Burada feministleri karşımıza alacak yorumlar yapabilirim. Linçe de uğrayabilirim. Ama yapacak bir şey yok. Başımıza eğeceğiz. Kadınlar uzun yaşıyor. Acaba bunun sebebi içlerine atmayıp dırdırla streslerini dışarı atmaları mı?
Hamile kalması, dokuz ay taşıması, doğurması, beslemesi, emzirmesi, giydirmesi, yıkaması, yedirmesi, uyutması, uyandırması, tekrar uyutması, ondan sonra tekrar uyutması, uyandırdıktan sonra tekrar beslemesi, emzirmesi, çocuğu tekrar götürmesi, anne demesi, baba demesi, dişleri çıkması, katı gıdaya geçmesi, ek gıdaya geçmesi, mama vermesi, biberon temizlemesi, biberon yıkadıktan sonra tekrar onları kucaklanması, beslemesi.
Kadınların erkeklerin başının etini yiyip erkenden onları diğer tarafa yollaması mı? Biri de Ekşi Sözlük'te şöyle demiş. Kadınlar Azrail'i ayartıyorlardır. El insaf. Bari mübarek meleği bu işe karıştırmayın. <laughs> Birisi de demiş ki kadınların karısı yoktur. Ormanda geçen bir hikaye. Kadın, ay endemik bir bitki. Ne kadar değişik. Hemen bunun fotoğrafını çekeyim. Erkek, aa ne kadar değişik bir şey hatun. A, tadı da güzelmiş, tadı da iyiymiş. Neden erken öldükleri belli değil mi? Erkek şişkodur. Dalga geçerler. Kadın şişkodur. Bir iki kilo fazlan var ama ne kadar da şirin görünüyorsun derler. Erkek çirkindir, aşağılanır, zamanla alışır, kendini salar. Kadın çirkindir, çirkin kadın yoktur. Bakımsız kadın vardır. Her kadın güzeldir canım. Çevresindekiler iç güzelliği muhabbetine başlar. Erkek başarısızsa başarısızdır. Kadın başarısız ise potansiyeli daha keşfedilmemiştir. Hep başarısına engel olunmuştur. <laughs> Bir okuyucu demiş ki, erkekler için sebepleri alt alta yazmaya kalksak erkeklerin doğar doğmaz ölmesi lazımdı. Ama bence o kadar da abartmamak gerekiyor. Laf beylik bir cümledir ama tam da burada söylemek gerekiyor. <laughs> Bazıları şöyle diyor. Kadının hayatı evlendiği gün başlar. Erkeğinki ise nikah masasında biter. Bu da kadınlara yapılan haksızlık bence. Yok daha neler. Benim karım öyle değil. Sesleri duyabiliyorum. Klasik kadın rolü. Evi temizle, yemek yap, erkeğe hizmet et. Paşam emeklilikten sonra yaysın, göbeği, kalbi yağ bağlasın, kriz geçirip tahtalı köyü boylasın. Böyle diyenler var ama günümüzde bunun artık değişmeye başladığını düşünüyorum. Maalesef erkeklerin doğdukları andan itibaren nüfusun diğer yarısına göre daha erken ölecekleri bellidir.
Nedeni cinsiyetleridir. Erkek oldukları için ortalama kadınlardan üç yıl daha az yaşayacaklardır. Acaba erkekler hızlı yaşa, genç öl cümlesinin hakkını mı veriyorlar? Kadınlar daha sakin ve rutin bir hayatı mı tercih ediyorlar? Bazıları diyorlar ki evli bir kadın kocasını eleştirmeye başladı mı bu süreç başlamıştır. Kadınlar bizimki çok yumuşak, hakkını hiç aramaz. Alışveriş yapmayı bilmez, ilk gördüğünü alır. Bir günde çocukla ilgilense. Bizimki anasının ağzının içine bakar. Aslında çare basit. Erkek hatalı ise kadına itiraf edip özür dilemeli. Kadın hatalı ise erkek susmalı. Erkek beş on sortu yapıp kadına laf söylese kadın ağlar ve rahatlar. Erkeklerin böyle bir lüksü yok. Evlendirme programlarına bakın. Erkekler nefes alsın yeter. Kadınlar emekli maaşı var mı? Çocuğu var mı? Yakışıklı mı? Yanıma yakışıyor mu? Evi arabası var mı? Vesaire vesaire. Erkeğin uzun yaşamasının sırrını buldum. Esprili ve zengin kadın. Tabi böyle şanslı olan var mı? Bilmiyorum. Normalde kırk beş elli yaşlarına kadar tüm dünyada kadın erkek oranı neredeyse eşit iken ellilerden sonra bu fark açılarak kadınlarda bu oran yüzde altmış yediyi bulur. Yani erkeklerin iki katı. Peki bu oran neden böyledir? Erkekler kadınlardan ortalama olarak neden daha az yaşar? Gerçek sebebi nedir? Bu fark uzun zamandır biliniyor. Şimdilerde, bugünlerde, teknolojinin geliştiği bugünlerde bu farkı azaltma yönünde çabalar harcanıyor, adımlar atılıyor. Tüm ülkelerde ve tüm dünyada yapılan araştırmalara göre ister sıcak ülkelerde yaşandığı gibi insan ömrü kısa olsun, ister soğuk ülkelerde yaşandığı gibi insan ömrü uzun olsun. Erkekle kadın arasındaki bu fark her yerde hemen hemen aynıdır. Daha yakın bir zamanda yapılan bir çalışmada ise yirmi farklı ülkeden gelen kaza, cinayet, hastalıklar gibi durumlar dahil on bir ölüm nedeni için erkek ve kadınların yaşam süreleri karşılaştırılmış ve erkeklerin daha erken öldüğü tespit edilmiştir. Araştırmacıların vardığı sonuç şu: erkek olmak, erkek olmak gelişmiş ülkelerde ölüm için artık en büyük risk faktörüdür. Peki erkeklerin daha az yaşamasının gerçek nedenleri nelerdir?
Askerlik yapmaları mı? Sürekli ev dışında olmaları ve risk almaları mı? Sigara, alkol, uyuşturucu, gece hayatının erkeklerde daha fazla olması mı? Hayatın para kazanma baskısını üzerlerinde daha fazla hissetmeleri mi? Ailelerini korumak zorunda olmaları mı? Erkek ağlamaz, erkek üşümez, erkeklerin canı yanmaz klişeleri mi? Bu konu bilim dünyasında gündeme geldiğinde ilk akla gelen erkeğin daha ağır çalışma koşulları altında çalışmalarıydı. Son yıllarda bu değişti. Kadınların artık her işi yapmaları, hamilelik, doğum, aslında bu farkın kapanması gerekirdi. Dünyada çok büyük değişiklikler olmasına rağmen erkekle kadın arasındaki bu ortalama yaş farkı yine aynı kaldı. Mesela İsveç'te bin sekiz yüzlü yıllarda kadınlar için ortalama yaş otuz üç, erkekler için ortalama yaş otuz bir iken bugün ise sırasıyla seksen üç buçuk ve yetmiş dokuz buçuktur. Yani her iki durumda da kadınlar erkeklerden yüzde beş daha fazla uzun yaşamaktadır. Erkeklerin kendi vücutlarına karşı daha acımasız olduğunu söylemek de sorunun çözümü için işe yaramıyor. Sigara, alkol, uyuşturucu, dış etkenler gibi sebepler ülkelerde yaşam süresini etkileyebiliyor. Mesela alkol ve sigaranın çok kullanılması yüzünden Rusya'da erkeklerin ömrü kadınlardan on üç yıl daha kısa olabiliyor. Fakat bu durum yalnız insanlarda görülmüyor. Bu etkenler söz konusu olmamasına rağmen mesela primatlarda dişiler erkeklerden daha uzun yaşıyor. Peki acaba fark kromozomlarda mı? Kadın hücrelerinde iki tane X kromozomu, erkek hücrelerinde ise bir X bir Y kromozomu vardır. Bu fark hücrelerin yaşlanmasını değiştirir. iki X kromozomu olması dolayısıyla kadınlar her genin bir kopyasını tutar. Yani kadınlarda bir gende sorun varsa yedeği de vardır. Erkeklerin ise böyle bir takviye imkanı yoktur. Bu durum erkekleri büyük hastalık riskleriyle baş başa bırakabilir. Kadınların adet döngüsünün ikinci döneminde kalp atışları hızlanır. Bunun hafif türden kadınlara egzersiz etkisi de olabilir. Erkeklerin genel olarak bir beden büyüklüğünün de buna etkisi olabilir. Erkeklerde ortalama olarak daha fazla hücre vardır. Bu da tabii mutasyon riskini artırır. Tabii dolayısıyla erkek bedeni daha fazla enerji harcar ve bunun gerçekleştiği vücutlarında da daha fazla yıpranmaya yol açar. Fark hormonlar mı?
Asıl fark belki de bu olabilir. Başrolde erkeklere ses, fazla kıl ve kelleye sebep olan testosteron hormonu olabilir. Koreli bilim adamı Hamnam Park on dokuzuncu yüzyılda saray hayatını incelerken normal erkeklerin elli yaşına kadar yaşadığını, ergenlikten evvel hadım edilen seksen civarındaki kişinin ise ortalama yaşının yetmiş civarında olduğunu görmüştür. Krallar bile onlardan daha erken ölmüştür. Hadım edilerek testisleri alınmış başka erkekler incelendiğinde ortalama yaşam süresinin daha fazla olduğu görülmüştür. Bunun örneği yirminci yüzyılda Amerika Birleşik Devletleri'nde akıl hastanesinde yatan bazı erkeklerin zorunlu kısırlaştırmaya tabi tutulduğu, bu işlem on beş yaşından evvel yapılmış ise diğer erkek tutuklulara göre daha fazla, daha uzun yaşadıkları görülmüştür. Her şey erkekliğimizde mi bitiyor yani? Testosteron kısa dönemde erkekleri daha güçlü yapsa da daha ileriki dönemlerde erkekleri kalp hastalıklarına, enfeksiyonlara ve diğer hastalıklara karşı daha riskli hale getirmektedir. Kadınlarda bir farklılık daha var. Östrojenin avantajlarını kullanıyorlar. Kadın cinsiyet hormonu östrojen antioksidan işlevi görüyor ve hücrelere zarar veren zehirli kimyasalları temizliyor. Bu erkekler açısından acı bir gerçek olabilir. Bazı uzmanlar bu farkın sebebi olarak erkek ve kadınların bazı davranışlarından yola çıkarak enfeksiyon tehlikesine daha farklı maruz kaldıklarını iddia ediyorlar. Erkeklerin ellerini daha az yıkamaları, sabunu daha az kullanmaları, tıbbi yardıma daha az başvurmaları gibi şeyler bunlara örnek olarak verilebilir. Bütün bunlar hastalık risklerini artırabilecek etkenler olarak düşünülse de uzmanlar çok daha değişik biyolojik faktörlerin buna etki edebileceğini söylemektedirler. Mesela İtalya'da kadın ve erkeklerin sigara içme alışkanlıkları hemen hemen aynıdır. Ama buna rağmen yine erkek ömrü kadınlardan kısadır. Enfeksiyona duyarlılık açısından cinsiyetler arasındaki bu farklılık yalnız insanlara özgü bir durum değildir. Birçok omurgalı ve omurgasız hayvan türünde dahi bu farklılıklar ortaya çıkmaktadır. iki bin on yedide Amerika Birleşik Devletleri'nde Iowa Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada SARS ve CoV virüsüne maruz bırakılmış farelerde erkeklerin ölüm oranının yüksek olduğu, yumurtalıkları alındığında ise dişi farelerde ölüm oranının yükseldiği görülmüştür.
Görünüşe göre östrojen hormonu enfeksiyonlara karşı bir koruma sağlamaktadır. Güzel ülkemizde durum nasıldır? Kısaca bir de ona bakalım. Ülkemizde erkeklerde ortalama yaşam yetmiş üç nokta yedi yıl iken kadınlarda ortalama yaşam yetmiş dokuz nokta dört yıldır. Başka bir deyişle kadınlar bizden beş nokta yedi yıl daha fazla yaşıyorlar. Acaba, acaba kadınların aylık döngüleri, gebelik, doğum yapmaları onların vücutlarında bir yenilenmeye mi sebep oluyor? Ya da kadınlar erkeklere göre daha duygusal oldukları için duygusal deşarjlarını yapabilirlerken, ağlayabilirlerken, bunu dışa vurabilirlerken erkekler ise bunu yapamayıp içlerine attıklarından dolayı mı daha az yaşıyorlar? Peki bunun sırrı ne? Asıl soru burada. Sırf genetik mi acaba? Kadınlar uzun yaşamanın sırrını bulmuş olabilir mi? Allah kadın ve erkekleri farklı yönleri, farklı tarafları olsa da adalet açısından eşit yaratmıştır. Soru şu. Erkek ve kadınların ortalama yaşam süresi farklı. Tamam. Ama önemli olan insanın şu kısacık hayatı nasıl değerlendirdiği ve geride kalanlara güzel anılar bırakıp bırakmadığı değil mi? Kadınlar hep yedekleri tutuyor. Koreli bilim adamı Ham Nam Park. Koreli bilim adamı Ham Nam Park. on dokuzuncu diğer hastanede yatanlardan, diğer yatan erkeklerden hadım er, erkek her şey erkeklerimizde mi bitiyor yani? Kadın.